Selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl TikTok'taki takipçilerimizi arttırabiliriz? Sizlere detaylı bir şekilde bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Kolay, güvenilir ve hızlı bir şekilde sizlere TikTok hesaplarınızı geliştirebileceksiniz. 5900 tane takipçiye sahip bu hesabımızı sizlerle beraber bu içerikte 6000 tane takipçiye kadar çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Dilerseniz yavaştan videomuza geçiş yapalım ve bu işlemleri inceleyelim. Bizler bu işlem için cmm.com.tr sitesini kullanacağız arkadaşlar. Bu site sayesinde tüm işlemlerimizi sağlayabiliyoruz. Site içerisinde birçok yöntem bulunuyor ve bu yöntemler sayesinde hesaplarınızı geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz yol butonuna tıklıyoruz ve buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olma ve giriş yapma aşaması asla TikTok hesap bilgimizi girmek zorunda değiliz. Yani normal bir şekilde siteye kayıt olup giriş yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım ve hesaplarımızı geliştirelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz ilk olarak hesabımızı bir geliştirelim. Direkt burada kategori bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Bakın burada Instagram, TikTok, Twitter gibi birçok sosyal medya platformu var arkadaşlar. Alt kısımlarda da bayağı farklı seçenekler de var. Bunları da inceleyebilirsiniz. Ben buradan TikTok bölümüne geçiş yapıyorum. Bakın burada TikTok bölümü bulunmakta. İzlenme, takipçi, beğeni, canlı yayın izlenme, yorum gibi seçenekler var. Bunlara da bakabilirsiniz tabii ki de. Bizler buradan direkt mesela takipçi kısmına tıkladık. Ardından buradan servis bölümüne bir tane servis seçmemiz gerekiyor. Çünkü normal servisler var, garantili servisler var. Bunlardan dilediğinizi kullanabilirsiniz. Tıkladım bir tanesine. Geliyorum hemen TikTok hesabıma. Paylaş butonuna tıklayıp şöyle bir bağlantımı kopyalıyorum. Bunu link bölümüne yapıştırıyorum ve atmak istediğim takipçiden giriyorum. Artık şöyle 100 tane falan bir takipçi gönderelim arkadaşlar. Yazdım 100'ü. Hatta 100 tane değil. Şöyle 80 tane takipçi bizim için yeterli olacaktır. Yazdım 80'i. Direkt sipariş butonuna tıkladım ve mevcut siparişimi şu anda site içerisinden gerçekleştirmiş durumdayım. Artık benim buradaki TikTok hesabıma 80 takipçi gelecek ve işlem sonrasında 6000 tane takipçiye sahip olmuş olacağız arkadaşlar. Sipariş işlemi genel olarak bu kadar kolay bir şekilde gerçekleştirilebiliyor arkadaşlar. Buradan bakiye ekle kısmına tıkladığımızda siteye buradan bakiye ekleyebiliyoruz. İstediğiniz herhangi bir ödeme yöntemini kullanarak bakiye ekleyebilirsiniz veya satış ortaklığı bölümünden ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada site bizlere bir davet linki veriyor. Bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara ve arkadaşlarımıza göndermemiz lazım. Ne kadar çok kendi davet linkimizi birine siteye çekip bakiye iletirsek o kadar bakiye kazanabiliyoruz. Kazandığımız bakiye ödeme talebi butonuna tıklayıp çekebiliyoruz arkadaşlar. Sipariş bölümüne geldiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde de sorun yaşarsak destek alabiliyoruz. Bunlar da site içerisinde aktif. Artık bizim TikTok hesabımıza bu takipçiler kısa süre içerisinde gelecektir ve hesabımız 6000 tane takipçi geçecektir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.